Almanya Çaycumalar Derneği'nin davetlisi olarak Almanya ile ticari ilişkileri geliştirmek amacıyla düzenlenen program kapsamında Almanya'ya gelen Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği Almanya Ticari Buluşma Programı etkinliğinin dördüncü gününde Essen'de bulunan İhrur Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti.
Ama aranızda başka bir anlaşma varsa söyleyin.
Zonguldak ile Almanya arasında ticari köprünün kurulması amaçlı toplantıda ZONSİAD üyeleri Jan Borkenstein ve Mark Mekle tarafından karşılandı. Toplantıya ZONSİAD Başkanı Nejdet Tıskaoğlu, Zonguldak İl Özel İdare Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz, Zonguldak Ticaret Sanayi Odası Başkanı Metin Demir, ZONSİAD Başkan Yardımcısı Erol Nalbant, Yönetim Kurulu Üyesi Ramazan Karakök, Komisyon Başkanı Osman Uğurlu, ZONSİAD Üyesi Cemal Nalbant ve Zonguldak Ticaret Sanayi Odası Meclis Üyesi Turgay Yılmaz, Essen Uyum Meclis Başkan Yardımcısı Muhammed Balaban, Almanya Çaycumalar Dernek Başkanı Tuncay Karaloğlu, Onursal Başkanı Şenol Alagöz ve Yönetim Kurulu üyeleri Naim Akçalan, Dursun Kılıç katıldı.
Bei der I H K in Essen zu Gast sein darf. Dann nennen Sie sich doch <laughs> Böyle I H K Essen'in ziyareti olduğu zaman biz ne kadar isim versek bile bu kadar önemli yere herkes gelmek istiyor sonradan. Buradan iyi oluyor. Kusura bakmasın. Ama e, ücretsiz. Ama onun yanında aynen bunlar gibi burada çalışan e, yet, e, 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 ücretli yetkililer de var. Müdürler, işte yöneticiler falan. Bunların maaşları var. Ama diğerler, diğerleri bu komisyonlarda falan çalışanlar aslında bunlar e, fahri yapılan işler. Ha. E, ama biz diyor e, Haziran Temmuz ayında yeni bir yapılanmaya gireceğiz. E, burada da yeni kararlar alacağız. E, altyapı çalışmalarında bir düzenlemeye gideceğiz diyor.
Unternehmen beteiligen, aber das ist nur unter wirklich ziemlich strengen Bedingungen. Also der Staat achtet auch darauf, dass wir, das muss man trennen.
E, muss man trennen. Okay. Evet. Şimdi e, bunların e, kendileri zaten yapılanma açısından kanunen e, işverenlerden, iş çevrelerinden oluşuyor. Ha, e, üyeleri, üyelerin tabii herkes hepsinin bir e, e, iş yeri var.
Üyeleri, evet.
Ama bunların böyle genelde pro- profesyonel çalışanların, personelin kendi firmaları olmazmış.
Olmaz.
Bunu dağılması lazım.
Bizde de Türkiye'de de e, tüccar ve sanayicilerin şirket kurma aşamasında odalarımıza üye olması zorunlu. Yani e, tabii tabii zorunlu bir üyelik sistemi var.
Zorunlu. Ah, Mitgliedschaft, Zwangsmitgliedschaft ist da, wenn die äh, Unternehmen gründen und so weiter.
Almanya nasıl kömürü terk ettiyse Türkiye'de de kömür sektörü gitgide küçülüyor. İşte bu Green Deal anlaşmasıyla, Paris e, iklim anlaşmasıyla kömürde bir geriye gidiş var ama demir çelikte hala çok güçlüyüz.
Hı hı.
Toplantıya biz tabii e, biraz e, önden bilgi de göndeririz. Bu Filyos projesiyle ilgili, diğer projelerle ilgili e, hazırlanan fizibiliteleri vesaire de göndeririz. Belki firma bazında e, yapılacak ziyaretleri planlamak daha iyi olur.
Bir iki gün gelir, önceden bir iki gün gelir anlatırsınız da yani sorun yok.
Tabii seve seve olabilir.
E, hepsi olur.